Şimdi bir daha bir önceki video çekmiştim. 15 buçuk dakika olmuş. O yüzden tekrar çekeceğim. Koca evdekileri göstereyim mi size? Boss'un oradaki kutuların üstlerinden birinde, diğeri de yukarı kattaki posterlerin şuradaki posterde. Anladınız mı? Bunu gösterdik. Çok göstermeye uğraşmayacağım çünkü videomuz yetmiyor. Orayı gösteremedim çünkü orasında 5 dakika falan kaldık orada. Kovanında da en sona boss'a giden yerde arkasında var. Onu gösteremeyeceğim. 71. Şimdi kovanın en üstünde en yukarıya çıktıktan sonra, en yukarılara çıktıktan sonra bir tane yer var ya kapıcısı gördüğünüz. Oranın arkasına baktığınızda onun arkasına oraya baktığınızda oradan çıkar çıkmaz arkanıza bakarsanız arkanızda şey göreceksiniz. Bir de burada. Bundan da zombi çıkıyor. Yukarıdakinde de hop diye ses geliyor. Bu arada mıknatıslı oyuncaklar videomda onlar benim çizimlerim. Bu arada onları ben ekledim oralara. Onlar bana yardım ediyormuş gibi gözüküyor ama ben yapıyorum. Kendimi sildim, oraya NPC koydum. Tamam mı? Ben böyle bir şeyler yaptım. Bir de yüz görüyorsunuz ya orada. O yüzler sahte. Benim tamamen sahte yaptığım şeyler de burada neden bu kadar fazla ağaç var? Allah kahretsin. Aa! İşte bu videodan bu kadar olsun. Bunu izlemeyi unutmayın. Bye ve bye. Çekiliş yapacağım yakınlarda. Unutmayın. Bye bye.